Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Haziran tarihinde temettü veren hisselerden bahsedeceğim. 16 Haziran'da tek bir hissemiz temettü veriyor. O da Sdt Uzay Savunma, Sdttr kodu da. Bu da halka arz olduğu dönemi belki hatırlıyorsunuzdur. İyi bir tavan serisi yapmıştı. Fiyatı ben baktığımda 127.20 TL idi. Lot başına da 0.34 TL veriyor arkadaşlar. Yani diyelim ki 100 lot aldınız. İşte 12.720 TL'lik hissenize 34 TL, 35 TL bir lot temettü veriyor. Bunun oranı da binde 3'e tekabül ediyor. Her seferinde söylüyorum, hisse alımın temettü dağıtımından sonra bu oranda bir düşüş beklenebilir hisseden. Bu gayet normal. Zaten binde 3'te çok ciddi bir şey değil. Temettü olarak da dediğim gibi çok çok cüzi bir temettü dağıtıyor. Ama geleceği güzel şirketlerden biri olarak gözüküyor. Yani yatırım tavsiyesi olmakla birlikte benim kendi şahsi düşüncem. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.